Hepinize merhaba da bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Uzun Adam Koşuyor adlı bir oyundayız. Ama bak. Çünkü çok ses var. Oyun çok sesi açık. Arada çıkmayacak. Bu oyunda Uzun Adam Koşuyor adlı bir oyun arada başladı. Bu arada Bridge Race var ya, unuttum ismini. Bridge Race. Ha, böyle bir oyun arada böyle altıda toplayarak bir daha bilemiyormuşum. Allah. Tamam. Böyle büyüyorsunuz. Enderlere çarpmadan arada. İlk adadan bir şey olmaz ama ben çok küçük. Çok küçüğüm. Değme abi, biraz küçüldüm. Neyse. Tamam, bunların hiçbirisini değmeden. Allah'ımın hep var. Ben o zaman bu videoyu da için aldım. Genellikle <coughs> Hacker'a benzeyen bir oyun ama Hacker'ı sildim artık. Ya bak yine inandım işte. Abi ne yapayım arkadaşlar ya. Noob değilim de. Ama oyunda aşağı düşmeyi kapatmıyorlar. Sinir bozucu. Bu Denas olarak anlayabilirim. Yok. Ben kesin sonuncu oldum. Ama ilk dakikadan bir şey olmaz. Arkadaşlar. Sesim yeni düştü arkadaşlar. Ya. Ya yapma. Arkadaşlar ilk dakikadan tabii ki bir şey olmaz. Tabii ki. Ben pro bir avatar yaptım. Hacker bu. Genellikle bu tip oyunları Hacker de çalar ama maalesef Hacker. Ne yapayım arkadaşlar, öyle bir oyun gelmeyecek sandım ama ne yapayım. Neyse. Dışarıda. Bu arada Bridge Race oyununa benzeyen oyun arkadaşlar. Bir oyun. Ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hayda, en sonuncu oldu. Neyse, bir şey olmaz. Robot ölme çıktı. Oğlum bir an alt oyuna başlamış. Bir an ben başlamadım. Tamam. Video yükleniyor. Oyun yükleniyor, pardon. Ne videosu? 25. Ay, ikisini de aldım. Tamam. Bir. Allah. Allah'ımın hep versin. Değme. Değme. İlla çağrıda şey yapmışlar. Değelim diye. Bunlar şöyle. Tamam. Yedim. Al. Tamam. Şöyle bir iki tane yükselelim. Allah'ımın hep var.
Oyundan çıkıyorum. Başka bir server'e geçiyorum. Başka bir server. Yeni bir server'e geçelim. Yani çünkü abi oğlum çok sinir bozucu. Oğlum niye oyun mesela bu tip oyunlarda şey hemen oyun sesi tamam. Tamam çıktı. Tamam. Abi en düzgün yer ya burası işte. Neyse. Tamam. Allah ye ye. Tabii ki bunlar. Ve tabii ki bunlar. Allah'ımın hep var. Allah. Abi çok yüksek. Tamam. Bu sefer aşağıya hiç atlamayacağım. Oğlum her şeyi bana verin tabii. Her şey. Tamam çok iyi. Buradan zıplayacağım sanırsam. İlla Robux yapmışlar. Hii, öleceğim. Öleceğim. Hayır. Çok büyüğüm. Buradan büyük etmemem lazım. Tamam. Başla. Aa. Ve Arkadaşlar az önce boşluğa tekme attım. Ona birinci benim. Yuppi. Birinci benim. Birinci benim. Bana ne birinci benim. Olmadan ya. Bazı dans edeyim. Aa yeah. Aa, aa. Neyse. En sevdiğim dans. Tamam, Roblox'ta da en sevdiğim dans. Tamam. Ta ta ta. 10 tabii ki. Hatta ikisini de alalım değil mi? 30. 30 kere büyüyelim. Tamam, havuz bir şey yapmaz. Havuzdan ama arada sıkıntı bu. Havuz bir yer çekiyor. İnşallah. Hiçbir şey diyemiyorum. Eksiye. Havada maksimumuz. Boğulmamam lazım. Ben sen bunu bazen boğulmam lazım. Abi ne yapayım çok. Oğlum çok şey yoktu bu arada. Ama neyse. Dur bekleyeceğim tabii. Tamam. Hadi. Allah'ımın hep var. Tü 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 tü. Küçülüyorum. Ya. Öldüm. Oğlum ama çok şey yoktu. Neyse tamam. Aa, aşağı birinci olamadım. Sonuncu oldum. Burada birinciyim. İnşallah. Neyse bitireyim arkadaşlar. Aa, ama yeni birinci benim oğlum. Yeah, yeni birinci benim. İnşallah olmadı. Neyse bitireyim arkadaşlar. Like atın, abone olun, yorumlar atın lütfen. Sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.